Sky Medya'nın sunduğu Lifestyle başlıyor.
1990 yılından bu yana kuyumculuk ve inşaat başta olmak üzere 6 farklı sektörde 17 şirketle ülke ekonomisine katkı sağlayan Yazıcı Grup Yönetim Kurulu Başkanı İlhami Yazıcı stüdyo konuğumuzdu. Hoş geldiniz stüdyomuza.
Hoş bulduk. Hayırlı yayınlar diliyorum. Teşekkür ediyorum.
Teşekkürler. İlhan Bey, biz sizleri daha önce de ağırladık, tanıyoruz ama ekran başındaki seyircilerimiz için kendinizden kısaca bahseder misiniz?
Evet. Evet. Tabii. Ben aslen Rize Çayeli doğumluyum. 1969'da doğdum. Dedelerim İstanbul'a 1935 senesinde gelmiş. Asıl mesleğimiz fırıncılık olarak yapmış. 1935'ten 80 yılına kadar, 90 yılına kadar fırıncılık yapmış. Ben ailede 1980 senesinde Kapalı Çarşı'ya girip işin çıraklığından, kalfalığından, mutfaklığına kadar ondan sonra kendi ticaretimizi kurup hayatımıza devam etmişizdir.
Kuruluş hikayesini sizden dinleyelim. Hangi hedeflerle yola çıktınız?
1989 senesinde askerden geldikten sonra bir toptan işine girdik. 2005 yılından beri sarraf ve kuyumculuk derken diğer şirketlerimizi kurup faaliyet alanımıza devam ettik.
Peki faaliyet konularınız arasında neler vardır? Hangi sektörlerde varsınız?
Tabii bizim takım mağazalarımız var, mücevherat mağazalarımız var ve ayrıyetten döviz bürolarımız var ve inşaat sektöründe hizmet yapıyoruz. 3 tane inşaat şirketimiz var. Çekmeköy'de, Burhaniye'de, İstanbul'da ve Arnavutköy tarafında inşaat şirketlerimiz var.
Bu ticari mi konut mu? Nasıl oluyor inşaat projeleriniz?
Bizim inşaat şirketlerimiz hem ticari konut hem de normalde ticari olarak da yapıyoruz. Şu anda konut olarak da yapıyoruz. Ondan sonra faaliyet alanlarımızda çıkan kat karşılığı, kentsel dönüşüm. Ondan sonra bize kendi arsa aldığımızda, geliştirdiğimizde yaptığımız takdirde de oluyor. Şu anda 2 tane projemiz böyle devam etmektedir.
Satışlar nasıl peki projelerinizde?
Şu anda inşaatlarımızı bir ilk etapta bodrum katına çıktık. Şu anda basman katlarından çıktıktan sonra birinci kata geliyoruz. Biz inşallah 9. aydan sonra, yani Eylül-Ekim ayından sonra satış departmanında beraber hareket edeceğiz. Müşterilerden gelen ön kayıtları alıyoruz. Satışlarımıza başlayacağız inşallah.
İnşaat maliyetleri epey bir arttı diyorlar.
Evet.
Acaba bu anlamda sizin aldığınız bir önlem var mı?
Vallahi biz şu anda lüks daireler yapıyoruz. Ondan sonra bize bütün kontrol departmanları varıncaya kadar ortak olarak hareket ediyoruz. Şu andaki maliyetler yaklaşık olarak 20.000 TL civarında metrekaresi bazında hareket ediyor.
Ciddi rakamlar yükseliyor diyebiliriz. Peki markalarınızdan bahsettiniz mücevherat anlamında.
Evet. Evet.
Burada tasarımlarınızda mutlaka yer verdiğiniz ve imza niteliği taşıyan detaylar var mı?
Biz buradaki olan imalatlarımızdaki olan veya çizimdeki olan özel tasarımlarımız var. Bu tasarımlarımızı biz sahada olan kataloglardan veya çizim departmanındaki olan arkadaşlarımıza çizdiriyoruz.
İstişarelerde bulunuyoruz ve özel modeller yapıyoruz ve müşterinin beğenisine sunuyoruz. Biz bazı modellerimiz var. 3 tane mağazamızda birer tane yapıyoruz. Yani 3 tane yüzük yapıyoruz, öyle söyleyeyim. 3 tane yüzükten başka daha yapmıyoruz veya 3 tane kolye yapıyoruz, öyle söyleyeyim. Yani gelen müşterimiz istediği yere gidip arasa dahil ondan bir tane daha bulamayacak, öyle söyleyeyim.
Kendini özel hissetmesi istediğiniz için.
Kendine özel hissetmesinden dolayı, yani başkasından dolayı bulamayacağı bir şekilde biz bu tasarımlarımızı pırlantada ve elmasta özel ürünlerde kullanıyoruz. Bazı 22 ayar fantazi el yapımı ürünlerimiz var. Yüzük ve küpe kolye takımları.
Hı hı.
Onları da özel olarak yaptırdığımız sade montürlü olan ustalarımız var. Onlara yaptırıyoruz. Onları da özel olarak satıyoruz.
İlhami Bey, uzun yıllardır sektördesiniz.
Evet.
Başarıyı nasıl tanımlarsınız? Yani global çapta başarı elde etmenin sırrı sizce nedir?
Global yönde başarı etmenin sırrı işin takipliği. Başka hiçbir şey yok. İşi erken gelmek, işin başında olmak, işi takip etmek. Şunu söyleyeyim. İnsanlar ne yapıyor? İşini takip etmiyor. İşini takip eden adam başarılı oluyor. Yani siz eğer kalkıp da sabah erken de işinizin başınıza geliyorsanız ve işinizi takip ediyorsunuz, işiniz de sizi takip ediyorsa başarının sırrı zaten geliyor. Ama siz işi boş veriyorsunuz. Eğer işinizi takip etmiyorsunuz o zaman batmışsınız demektir yani.
Geçmiş olsun size.
Evet.
Evet, bu yıl ve önümüzdeki yıllar için neler yapmak istiyorsunuz?
Biliyorsunuz 2 yıl üst üste Covid atlattık. Covid süresinde kapalı çarşı ve Türkiye piyasası yer dünyada kapalıydı. Şu anda insanlar yavaş yavaş kendilerine gelmeye başlıyorlar.
Darmadağın oldu, evet.
Şu anda Türkiye'de hakikaten gelen bir turist patlaması var. Biz Türkiye'de şu andaki gelen, aynı zamanda biliyorsunuz İstanbul'da yaşıyoruz. İstanbul'da da büyük bir şekilde gemiler yanaşıyor. Şu anda biz hem turist olarak beklentimiz çok, hem ticari amaçla da hızlı bir ticaretin döneceğine inanıyoruz.
Peki, ben çok teşekkür ediyorum. Son olarak eklemek istediğiniz bir husus var mıydı?
Ben teşekkür ederim. Yayınınız için teşekkür ediyorum. Hayırlı yayınlar diliyorum.
Biz çok teşekkür ediyoruz.
Sağ olun.
Değerli izleyicilerimiz, böylelikle Yönetim Kurulu Başkanı İlhami Yazıcı özel konuğumuzdu. Hoşçakalın.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Ülkemizin ekonomi kanalı olan EkoTürk'teki ilk yayınımızda çok keyif aldık. Haftaya aynı gün, aynı saatte görüşünceye dek hoşçakalın.
Sky Medya'nın sunduğu Lifestyle sona erdi.